Bu yolda memnun olan hiç kimse yok. Ben iki aydan beri tatile gelmişim buradayım. Bu yol üzerinde girip geliyorum köyüme. Kayapınar, e, Doruk arasında gidip geliyorum. Arabam tahrip oldu. Altı yıllık arabam iki ayda tahrip oldu gitti. Yani böyle yol yapılmaz. Kuru kuru yolun üzerine mucur dökülür mü? Hiç olmazsa biraz asfalt, asfalt dökülseydi bu hale gelmezdi. Onun için biz, ben bizzat Kaymakam Bey'e de söyledim. Kaymakam Bey dedi ki karayollarına aittir, bana ait değildir dedi. E şimdi bu yolda devletin bütün görevlileri buradan gelip geçiyor. Onlar da görüyor muhakkak. Ama bu yolu bu ihale verirken niye takip edilmedi? Ben buna şaşıyorum yani. E yirmi yedi otuz kilometreye yakın bir mesafe var. E bunun e, bilmiyorum artık. Yani böyle ben Türkiye'nin her tarafını geziyorum. Daha böyle bir yol görmedim. Yani kuru kuru şeyin üzerine e, mucur dökülmez. Asfalt olsaydı bu mucurlar böyle dağılmazdı. Bak dikkat ederseniz şöyle bak. Bütün hepsi yolun kenarında bak. Görüyorsun. E böyle yol mu olur ya? Bunu getirip dökseler bundan daha iyi olurdu. Onun için ben yetkililere tekrar sesleniyorum. Madem ki yapıyorsunuz güzel bir şekilde olsun. Her taraf berbat oldu. Yazıktır, günahtır yani. E, bütün köylüler, buradaki bütün köylüler Kasır, Basyat, Hisar, Oska, Malamıhi, Gündük, Babili, Süleybi on beş yirmi köy en az bu yoldan daha da fazla gelip geçiyorlar. E, aynı zamanda öğrenciler de taşımalı öğrenci şeyi de buradan geçiyor. Servisleri de buradan geçiyor. Onun için bir an evvel yapılması için bütün yetkililerden rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Asfaltı döküldü sözde. Ama asfalt kesinlikle e, tutmadı. Serin havalar serin olduğu için e, tutmadı. Mucurlar bir yana, asfalt bir yana. O asfaltlar da, olan asfaltlar da arabaların tekerleklerine yapışıyor ve arabalar mahvoluyor. İşte gördüğünüz gibi şimdi sıçrayacak. Gö- İşte gelen araçları da görüyorsunuz. Şimdi sıçrayacak, ya bizi yaralayacak ya başkasını yaralayacak. Nasıl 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 bir yere bir yere çeşitli trafik kazaları da olmuştur. Yaralanmalarla sonuçlanan, ölümlerle sonuçlanan trafik kazaları da meydana gelmiştir bu asfalt yüzünden. Asfalt döküldü. beş altı tane kaza meydana geldi.
Tek, ölümle sonuçlanan kazalar da meydana geldi. Yaralanmalarla, maddi hasarlarla meydana, e, sonuçlanan kazalar da meydana geldi. İlla ki bazılarının ya da yetkili bazılarının ölmesi mi gerekiyor? Sonra mı el atılacak bu e, bu yola? Yani hep vira, virajlı yollar, yollarımız hep virajlı ve mucurlu. Bu mucurlar yani ne, niye başka yerlerde yok? İşte Gercüş, Botuka köyü. Görüyorsunuz yarım metre asfalt dökülüyor ama bize gelince iki santim asfalt dökülmüyor. Niye biz ana AK Parti'ye oy verdiğimiz için mi? yüzde seksen beş doksan oy verdiğimiz için mi bunlar bize bunlar bize reva görülüyor? yirmi o yirmi beş tane köy var, orada ise bir iki köy var. Or oraya yarım metre asfalt dökülüyor, otoban gibi yol yapılıyor oraya ama maalesef bize bize gelince bunlar bize reva görülüyor.
Bizim bu e, Gercüş Kayapınar güzergahı karayolumuz bu sene yapıldı. Lakin e, bunu bir türlü sesimizi yetkililere duyuramıyoruz. Mucurlar dökülüyor. E, asfalt dökülmüyor. Yani dökülüyor da böyle e, çok az bir şey dökülüyor. Bu mucurlar yapışmıyor. Gelip giden arabalar camları kırılıyor. Nitekim bundan e, birkaç gün önce Sayın Kaymakamımız da köylere teşrif ettiler. O sırada sanırım kendi arabasının camı mıydı? E, diğer görevli arkadaşlarımın her birinin camı da kırılmıştı.